Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere orijinal ayakkabı ve ithal bir ayakkabının arasındaki farkı anlatmaya çalışacağım. Hiçbir fark yok. Tabii ki fiyatından başka. Orijinal ayakkabılar 5-6 bin TL bandında satılırken biz sadece 3'te 1 fiyatına satıyoruz. Bütün dikiş detayları, tabanı ve iç puspetine kadar hepsi aynıdır. Sadece siz daha fazla para vererek daha kaliteli ayakkabı giydiğinizi düşünüyorsunuz. Ama yanılıyorsunuz. Arkadaşlar, parayı sokaktan kazanmıyoruz. Daha pahalı ayakkabılar giyerek daha kaliteli hissettiren nedir sizlere bilmiyorum. Ben bu işin içinde olduğum için sizlere bütün kalbimle, samimiyetimle söylüyorum ki bütün kullanılan malzemeler, taban ve işçilik aynı. Sadece içindeki etiketi ve marka değeri olduğu için pahalıya alıyorsunuz. Siz de kendinizi kandırıyorsunuz maalesef. Yerli üretime destek verelim, elinden tutalım, İthal ürün giyelim. Aynı ürün.